Merhabalar, ben diyetisyen İrem Çevik. Bugün sizlere karnivor diyeti hakkında bahsetmek istiyorum. Karnivor diyeti tamamen hayvansal gıdalara dayalı bir beslenme modelidir. Yani et, balık, yumurta gibi protein ağırlıklı besinler tüketilirken sebze, meyve, tahıl ve baklagiller diyetten tamamen çıkartılıyor. Bu diyetin amacı sindirimi zorlaştıran bitkisel bileşenleri tamamen ortadan kaldırmak. Uygulaması radikal gibi gözükse de sade içeriği nedeniyle insanlar tarafından tercih edilebiliyor. Ama şunu unutmayalım, karnivor diyetini uzun vadede uygulamak riskler taşıyabilir. Karnivor diyeti sindirim hassasiyeti yaşayan ve eliminasyon diyeti uygulayan bireyler için düşünülebilir. Sebzelerdeki lif ve fitokimyasallara karşı hassasiyeti olan bireyler için de rahatlama sağlayabilir. Ancak uzun vadede tek tip beslenmenin bazı riskleri olduğunu biliyoruz. O yüzden bu süreci sizler de benimle birlikte yönetmek isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.